Erdoğan'ın prompterdan başka konuşamadığını söyleyen bir Özgür Özel var karşımızda. Hani soluna dönüyor ben ne diyordum diyen Özgür Özel.
Son söz, son söz. Ne anlatıyordum ben? Ne anlatıyordum?
Kendi belediye başkanının adını unutan Özgür Özel. Ya kimdi o, adı neydi dedi ya hani Yalova'da.
Kütahya'nın sorunlarını çözecek başkan Eyüp Kahveci'yi, Eyüp Kahveci'yi.
Şimdi bunları bilmeyen, bunları yaşayan, bütün kamuoyunun önünde bunları ekranlara yansıdığı için rezil olan bir adam çıkıp diyor ki Erdoğan prompterın dışında konuşamıyor. Erdoğan prompterın dışında gayet güzel konuşuyor. Sen bilmezsin. Erdoğan promptersız konuştuğu zaman sen daha çorbaya peppe diyordu, peppe. Sen daha yoktun o zaman. Bir getirin o Erdoğan'ın o promptersız konuşmasını, Özgür Özel görsün bir liderin nasıl konuştuğunu.
Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Oyuncak değil.
<laughs> Bu arkadaş da yazmış ki Erdoğan prompter'ı sizin için kullanıyor. Yoksa içinizden geçer diye. <laughs> Şimdi Erdoğan niye prompter kullanıyor sevgili arkadaşlar? Erdoğan devlet adamı. Erdoğan iki tane şapkası var. Bir cumhurbaşkanı şapkası var. Bir de bu ülkenin en büyük partisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı sıfatı var. Dolayısıyla Erdoğan ekranlarda konuştuğunda önüne konulan metinlere bağlı kalıyor bilerek, isteyerek, çünkü bunu kendisi talep etti. Yani buradaki konuşmalara göre ilerleyelim. Yoksa afaki o zehir zehir. Özgür Özel bilmediği için ya çıkıp abuk subuk konuşmanın gereği yok. Erdoğan prompterda konuşsa ne, konuşmasa ne? Adam dünya lideri olmuş ya. Adam Hamas terör örgütü dedin diye seni aldı karşına, sille tokat dövdü gitti, Trump'la oturdu, dedi kardeşim bu meseleyi çöz. İslam ülkesi liderlerini de aldı karşısına. Gelin kardeşim siz de buraya. Ve 3 günde o katil Netanyahu'nun saldırılan katliamlarını durdurdu yahu. Ya bunda daha prompter'a ihtiyaç var mı? Yani Trump'ın yanında prompter mı vardı? <laughs> Adam ikide bir açıklıyor Erdoğan büyük adam. Ya onun lafıyla Erdoğan'ın büyük küçük falan filan değil. Erdoğan'ın büyüklüğünü bu ülkenin insanları %52 ona oy vererek zaten kanıtlamış.